Çok üzgünüm. Nasıl bir cümle kullanacağımı da bilmiyorum. Takımın böyle bir problem olduğunu biliyordum. Sezon başından beri yerleşik savunmalara karşı Malatya dahil hep geçiş hücumuyla gol bulup işin bu tarafını düzeltmem gerektiğini biliyorum ama ben hiç antrenman yapmadan oynuyorum. Perşembe Pendik. İki gündür sadece magnetlerde, animasyonlarla. O yüzden oyuncular set yerleşik savunmaya hücum etmek futbolda, modern futbolun en zor tarafı. Alanı doğru kullanmak gerekiyor, hareketliliği sağlamak gerekiyor. Uzun zamandır sezon başından beri böyle hep geçişten gol atan bir takım, yerleşik savunmalar oynama becerisi düşük. İşin gerçeği bu. Bunu halletmem gerektiğini biliyorum ama antrenman yapamıyorum. İki, üç günde iki maç oynadık. Oyuncular oyunun başında oyun on bir on bir oynanırken çok iyi oynadılar. Çok istediler. Ve takımın çok pozisyon verme hastalığı otuz dokuzuncu dakikaya kadar maç on bir on bir oynanırken bir pozisyon verdik rakibe. Futbolda bir şeyleri düzeltmek kolay olmuyor. Kendi fikirlerinizi yirmi beş tane oyuncuya yaptırmaya çalışıyorsunuz. Bu kolay bir şey değil. Bugün küçük bir işletmede bir çalışanınıza para verip gidin bir şey yap diyorsunuz, yanlış alıp geliyor. Kolay bir şey değil. Ama çok üzgünüm yani. Bu kadar anlatarak bu kadar yapabildik. Görsel bu kadar yapabildik. Kazanabileceğimiz maçı kazanamadık. Rakip sekiz kişi direkt kalenin önüne geçmiş. Yerleşik savunmayı orta yapıyoruz. Alanı kullanmıyoruz. Bunları oyunculara kızdığım için söylemiyorum. Futbol çok tekrar, alan kullanımı, hareketlilik ve birbirini takip etme, çok detay var futbolda. Yani iki günde gelen bir adam alan kullanmayı öğretecek zamanım yoktu. Ama oyunculardan çok memnunum. Çok istediler. on bir on bir oynanan ilk yarıdaki oyunda çok fazlasıyla dinamikti.